Belli ki ben değilim yani. Ama gerçekten sinemayı, diziyi, televizyonu bilen adamlar, yani ne bileyim sizi, Kıvanç Tatlıtuğ'u bunun ötesine geçmiş olarak görebiliyor. Peki siz bu etiketten nasıl kurtuldunuz veya kurtulamadığınız durumlarda ne hissediyorsunuz?
Yani ben kendi işimi daha yapmaya çalışarak kurtuldum. Dediğim gibi yani ben hep oyuncu olmak için elimden geleni yapmaya çalıştım. Aynı şekilde yani Kıvanç da benim arkadaşım ve hani İpek Hoca ile birlikte çalıştı. Ben Kıvanç'ın günde 6 saat çalıştığını biliyorum. Yani insan bir şey... Ha, evet bu bir şans gerçekten. Hani yani bu önemli olan insan karşısına çıkan şansları nasıl değerlendirildiğiyle alakalı. Bunun tam tersi örnekler de gördük. Şimdi isim vermek istemiyorum. Kendini sette kaybedenler, okumuşsunuzdur sağdan soldan, insanlara saldıranlar falan bunu kaldıramayıp. Yani bir kere hani dediğim gibi yani böyle bir şansınız varsa bunu elinizden geldiğince iyi değerlendirmek lazım. İşinize sahip çıkmak lazım. Yani kafaya oyuncu olmayı koyarsanız, ha, olamayabilirsiniz bu arada. Hani bunun da bir garantisi yok ama en azından bir saygınlık kazanırsınız diye düşünüyorum. Tam tersi yolu tercih edenlerin karşısında.
Şimdiki hayatınızla ünlü olmadan önceki hayatınızı karşılaştırdığınızda karakterinizde ya da kendinizde ne gibi değişiklikler görüyorsunuz?
Ya vallahi ben yine aynı <laughs> arkadaşlarımla görüşüyorum. Yine aynı yerlere gidip yemek yiyorum. Yine yani mahallenin çocuğuyum. Hani onun dışında ister istemez ya oyuncular şöyledir, böyledir, böyle davranmak lazım diye düşünmüyorum ama ister istemez bazı sorumluluklarınız oluyor. Atıyorum.